Saçımı kestireceğim. Ben geri zekalıyım. Yanlış anlaşılmasın, ben saçım şu an kötü olduğu için geri zekalı değilim. Ben daha önce şu saçı yapan kişiye gidip saçımı kestirdiğim için geri zekalıyım. Ucuz ama o kadar da ucuz bir kuaför değil yani. Evet, ucuz bir kuaför. 200 liraya yaptıracağım ama 100 liraya yaptırdığım bir yer saçımı ama belli sebebe. Gerçekte olmasını istediğim saç şu. Bunun kahkülsüz hali dedim. Şunu düşünerek gittim. Ne olabilir ki yani, bir kuaförün önüne gelebilecek en kolay saç tipi. Sadece boyunu doğru ayarlayacaksın ve önüne azıcık kat vereceksin. Ve bu oldu. Neyse, o kadar önemli değil. Çok umurumda olmadığı için zaten saçlarım böyle riske atıyordum kendime. Ama bu gerçekten kötü oldu yani. Ama sorun değil. Zaten hızlı uzuyor. Şimdi mor boya aldım. Mora boyayacağım bir de. Böyle yolu artık. Ne istiyorsam yapacağım artık. Zaten boya da akıyor. Saçım da uzuyor. Ama yani gerçekten ben geri zekalıyım. Başka kuaför bul. Mesela nasıl fikir? Mesela başka kuaför, Google'a kuaför yaz mesela. Herhangi birine git. Neyse, hadi birlikte kedi çimi yapmayı öğrenelim. <laughs> Böyle bir şey var. Bu şey toprağımız. Gözükmüyor ki. Heh. Böyle. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Bu da tohumlarımız. Burada da el kitabı var. Yani şöyle ayarlayabilirim herhalde. Şimdi bunları dökeceğim. Sonra bu fileyi geçirin diyor. Geçirelim. Tamam. Ne diyor? Diyor ki bir çay bardağı su ile sulayınız. Bir çay bardağı. Tamam, ben bir çay bardağı su koyup geliyorum. Çay bardağımız yokmuş. <laughs> O yüzden 2 fincan kadar koy. Ay neyse. Ay. Evet, işte bu kadar sanırım hazırladık. Biraz bana çok geldi. Su. Bilmiyorum, bu kadar su emin miyiz? Çekecek bir şey bulamadım. Spor yaptığımı çektim.
Öldüm. Öldüm. Çok kötüydü her şey. Bir duşa gireceğim. Ondan sonra yeni bugünlük bu kadar internet yeter içeriği var Kaan Felix'in. Onun için insanların paylaştığı şeylerin arasından gerçekten güzel olanları seçmem lazım. Ondan sonra da yatacağım. Kargom geldi. Boya olduğunu sandım. Mor boya söyledim çünkü saçımı mora boyayacağız. Bu videoya yetişir mi bilmiyorum saçımı mora boyama ama yetişirse bu videoda boyayacağım. Yetişmezse bir dahaki videoda boyayacağım. Çünkü günlerdir kargoda. Onun yanında bir tane de işte şey söylemiştim. Kazak değil, ne deniyor? Vest gibi bir şey. O gelmiş. O yüzden onu açacağız şimdi. Beğendim. Şimdi boyayı bekleyeceğiz. Boya gelince de saçlarımı mora boyayacağım. Tamam.
Geziyorum. Buralar güzelmiş. Bir yeşillik bir şey var en azından. Diyorum yani. İyi günler.
İnsanları çektim yanlışlıkla. Bugün çok uyudum. 4 falan şu an saat herhalde. Ben anca böyle yataktan falan çıktım ve şimdi saçımı mora boyayacağım. Bu mor boya azıcık mavi katıyorum ben. Pembemsi mor değil de daha mavimsi mor olsun diye öyle yapmayı seviyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde maviyi dökeceğim. Çok fazla dökmek istemiyorum. Geçen de maviyi o kadar çok dökmüşüm ki mavi oldu <laughs> saçım yani mor olacağına. O yüzden dikkatlice maviyle karıştıracağım bu kez. Hatta yine yanlışlıkla çok koymuş bile olabilirim. <sighs> Keyfim yok bugün hiç. Enerjim yok. Sadece uyumak istiyorum ve bir sürü işim var. Kendi vlogumu editlemedim. Normal editlemem gereken videolar var. Merch'le ilgilenmem gerek falan. Bir sürü iş. Ay çok güzel bir mor oldu bak. Böyle saçlarımı ayırmadan etmeden böyle girişmek istiyorum ben. Dert bitiyor mu ki? Dert bitmiyor. Bir dinleneyim diyorum. Başka bir problem çıkıyor. Artık gerçekten salacağım yani.
Komple hayatı salacağım. Her şeyi salacağım şu an. İnşallah bu renk bu koyu yaptı kuaför bey. Üstüne tutar umarım. Bu kadar koyu bir kumral değil ama tutmaya da bilir. Tutmazsa <laughs> neyse, olmadı o zaman saçımı kahverengiye boyarım. Vallahi hiç tutacak gibime gelmedi. Daha hayırlısı bakalım. Uçları tutar herhalde <laughs> sadece.